Arkadaşlar, bugün sizlere Ayşe'nin en sevdiği uygulama olan Evet, Instagram yapacağız.
Instagram.
Hemen çekiliyor mu Ayşe? Görüyorlar mı? Ha.
Evet, ben basayım mı?
Bak, ben bastım bile. Bu şekilde.
Sonra beni çekecek arkadaşlar.
Hemen bu şekilde gördüğünüz gibi Blackpink çıktı. Bu şekilde yana Ayşe sessiz ol bir dakika.
Bu ismi Jisoo mu? Tamam.
Bu şekilde yana kaydırdığımızda bu şekilde videolu olarak hikaye atıyoruz arkadaşlar. Mesela şöyle greens yapıyoruz.
Green.
Greens alıyor. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi bir de size şunu göstereyim. Bu artıya bastığınızda da öyle oluyor. Şimdi Instagram değişti arkadaşlar. Normalde şu tarafa basıp video çekiyorduk kanalımıza. Bu şekilde Ayşe düz tut. Kanalımıza. Şu anda şu üst tarafa, ay bir dakikacık. Ha, şu üst tarafa basarak, ay yine girdim. <laughs> Şu üst tarafa hemen şu artı var, bir tane kutucuk var. Arkadaşlar şimdi Ayşe <laughs> şu şekilde video çektiğim şeyler var. Şöyle atabiliyorum istediğimi. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Size bunu göstermek istedim. Şimdi bir de benim hesabıma bakalım. Bu şekilde hesabıma giriyorum Ayşe. Hı. Bu şekilde arkadaşlar hesabım.
Fotoğraf çekiyor.
Evet, bu şekilde bir videomuz var. Az önce attığımız video gibi.
Bu bir TikTok.
Bu da bir TikTok. Hatta sesini açalım. Bu şekilde. Bu da Ayşe, ben ve Ayşe'nin kuzeni olan.
Yani Elif.
Evet, Elif adı. Ayşe birazcık kaldır kameraya. Bu da aynı şekilde iki defa çıkmış. Bu neydi? Ha, bu video. Bir dakikacık. Bu şekilde bir TikTok videosu. Bu yılbaşı ağacım. Bu normal bir fotoğraf yılbaşında yaptığım. Bu şekilde yaptığım tablolar var arkadaşlar. Bir sürü videom var. O yüzden size hepsini gösteremeyeceğim. İşte bu şekilde arkadaşlar. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın.
Instagram takip etmeyi.
Evet ve bu şekilde istediğiniz kişileri bu şekilde takip edebiliyorsunuz. Nasıl?
Evet.
Mesela bekle Ayşe'cim.
Arkadaşlarınız için.
Bir dakika, şunun sesini kapatalım. Ha, evet, şimdi <laughs> ters duruyor ama neyse. Ayşe çek arkadaşlara bize. Bakın şurada bir büyüteç var. Oraya basıyoruz ve aramalar çıkıyor bu şekilde. Mesela böyle ben jimnastik bildiğim için jimnastik kanallarını takip ediyorum. Bu şekilde sonra istediğiniz şeyleri buraya yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Göster beni Ayşe'cim. Evet arkadaşlar, başka şeyler istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Bay bay.
Bay bay.